Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün makyajsızım ama beraber bir makyaj yapmayacağız. Bir marka incelemesi yapacağız. Görkito markasına ait şöyle elimde 3 kutu ürün var ve Görkito markasının bütün ürün skalası şu anda bu kutuların içerisinde. Bugün gelen ürünleri hem yüzümde denemeli olarak göstereceğim, hem renk skalalarına bakacağız, hem de ilk izlenimlerimi, hali hazırda denediklerimle ilgili de fikirlerimi size aktaracağım. Hadi başlayalım. Önce ürünleri bir kutulardan çıkaralım istiyorum. İlk kutunun içerisinden iki tane body mousse çıkıyor. Bunlardan biri vanilyalı, diğeri ise kakaolu. Bunlar büyük boyları. Bir tane de kutunun içerisinden görkito sünger çıkıyor. Birazdan bunları zaten deneyeceğiz. İkinci kutuya geçelim. İkinci kutunun içerisinden de yine iki tane body mousse çıkıyor. Bunlar da küçük boyları. Bu kutunun içerisinden 4 tane de ruj çıktı. Şimdi birazdan bunların renklerine bakacağız. Son kutuyu da hemen açalım. Bu kutunun içerisi epey bir karışık ve epey de bir dolu. 3 renk allığımız var. Bir ruj daha çıktı. Dudak kalemleri ve kapatıcılar. Bunun yanı sıra bir not daha ve iki tane de şöyle makyaj çantası çıktı, şeffaf. Çok tatlı değiller mi? Önce body mousse'lara bakalım. Büyük boy kakaolu ve küçük boy kakaolu. Büyük boy 200 ml iken küçük boy 100 ml. Bunlar veganmış ve küçük boyda çantaya atmak için oldukça ideal. Ben daha önce küçük boyunu açtığım için küçük boyunun yapısını göstereyim. Şöyle bir çalkalıyorum önce. Daha sonrasında sıkıyorum. Gördüğünüz gibi tıraş köpüğüne benzer bir yapısı var. Koluma böyle sürdüğüm anda çok kolay bir şekilde emiliyor. Yapı olarak çok enteresan olduğunu söyleyebilirim. Yani çok pratik bir ürün bu arada. Ve inanılmaz güzel bir kokusu var. Normalde ben böyle ağır kokulu şeyleri tenimde pek sevmem. Özellikle kakaolusunun kokusunu çok sevdim. Böyle rahatsız eden ağır bir koku değil. Bıraktığı hissiyatı nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama böyle taze bir nemlendirici sürmüşüm gibi bir his değil. Yani hiçbir şey sürmemişimle sanki bir şey sürmüşüm ama üzerinden biraz zaman geçmiş gibi. Yani bunu sürdükten sonra çok kolay bir şekilde kıyafetlerinizi giyebilirsiniz. Asla öyle yapış yapış bir hissiyatı yok. Dediğim gibi çok kolay emiliyor. Güzel nemlendiriyor. Kakaolu olanı daha önce denemiştim. O yüzden kokusuna aşinayım. Şimdi beraber de vanilyalı olanı deneyelim. Vanilyalının da büyük boyunu açayım istiyorum. Önce bir çalkalıyorum.
Sanki böyle çilekli vanilya gibi değişik bir kokusu var. Bunun da kokusunu sevdim. Sürmesi gerçekten çok eğlenceli bu arada. Baksanıza elimin haline falan. Böyle bir değişik yani hissiyat olarak farklı. Şu ana kadar kullandığım hiçbir nemlendirici ürüne benzemiyor. Geçelim Görkito Sünger'e. Benim elimde bir tane daha Görkito Sünger var biliyorsunuz. Bununla bir inceleme videosu çekmiştim. Hatta Beauty Blender süngerle de karşılaştırmasını yapmıştım. Çok uzun zaman geçtiği ve epey kullandığım için şöyle göstereyim. Bendeki epey bir yıprandı. Şimdi ben bu yenisini açayım hemen. Bunu az önce ıslattım. Şu anda nemli hali. Kuru haliyle nemli hali arasındaki boyut farkını şöyle görebilmeniz için yakınlaştırayım. Oldukça pofuduk bir sünger olduğunu söyleyebilirim. Daha önce detaylı yorumlarımı yapmıştım. Bence performans olarak gayet başarılı. Birazdan da zaten concealer uygularken göstereceğim performansını. Tek tarafının kesik olmasını ben gerçekten sevdim. Çünkü göz altlarına çok güzel bir şekilde oturuyor. Şu pofidik yapısı, yapısındaki o az gözenekli doku gerçekten güzel bir hissiyatı var. Beauty Blender'a göre yumuşaklık olarak neredeyse aynı olduğunu söyleyebilirim. Yani gördüğünüz gibi oldukça yumuşak. Bununla ilgili benim tek eleştirim biraz hızlı yıpranmıştı diğeri. Ama bu benim ilk aldığımdı. Yani bunu aldığımda yeni çıkmıştı. Şimdi nasıl bir performans gösterecek onu da merak ediyorum. Hemen şöyle kapatıcılarını elime almak istiyorum. 4 farklı rengi var. Sıfırdan başlıyor. 1, 2, 3 diye gidiyor. Hepsini şöyle bir açalım. Renklerini şu şekilde göstereyim. Bunların swatchlarını daha önce yapmıştım. Ekrana resmini koyarım. Benim ten rengime 01 ve 02 numaraları güzel olmuştu. Şöyle elimin üzerinde de tekrar göstereyim. 01 numarası daha pembe alt tonluyken 02 numarası daha sarı alt tonlu. Bu şekilde baktığımda 01 numara daha cildimle bütünleşiyormuş gibi görünse de yüzümde makyajla birlikte 02'yi biraz daha fazla sevdiğimi söyleyebilirim. 02 numarayı göz altıma birlikte uygulayalım. Yapı olarak orta yoğunlukta olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle ince yapılı bir kapatıcı değil. Daha önce 2-3 kere uyguladım ben göz altlarımda. Yapı olarak orta yoğunlukta olmasına rağmen çok kolay bir şekilde dağılıyor ve göz altlarında da çizgilere çok fazla dolmuyor. Yarı böyle parlak bitişli olduğunu söyleyebilirim. Yani mat bir bitişi yok ama çok ıslak ıslak da durmuyor.
O dozu gerçekten güzel ayarlamış. Bir de kapatıcılığı, yani örtücülüğü de gayet güzel. Bu arada süngerin de performansını görüyorsunuz. Göz altlarına çok güzel bir şekilde yerleşiyor ve ürünü de gayet güzel bir şekilde dağıtıyor. Kapatıcı ile ilgili yorumlarıma gelecek olursak da ben uygun fiyatlı gerçekten güzel bir kapatıcı olduğunu düşünüyorum. Geçelim allıklara. Şöyle 3 tane farklı renkte allığı var. 2 tanesi mat yapılı, bir tanesi ise ışıltılı yapılı. Işıltılı yapılı olan Sunset Love. Hemen açalım. Bu neredeyse bir far olarak bile kullanılabilecek bir renk. Yapısının yumuşacık olduğunu söyleyebilirim. Pigmentasyonu da gayet başarılı. İçerisinde böyle gold yansımalar olan pembe bir allık. Biraz böyle Nars'ın orgazmına benzetilmeye çalışılmış. İki çeşit de mat allık var. Birisi daha pembe tonlarda, pink buket rengi. Yapıları gerçekten yumuşacık ve pigmentasyonları da gayet başarılı. Sonuncusu da şeftali tonlu. Bunun ismi de Just Peach. Bir allık fırçası alıyorum elime ve Just a Peach'i uygulayacağım. Gördüğünüz gibi iki kere dokundurduğumda pigmentasyonu ne kadar yoğun. O yüzden biraz silkeliyorum ve bu tarafa uyguluyorum. 3 allık arasında benim en favorim kesinlikle bu oldu. Rengi inanılmaz güzel, çok taze ve fresh gösteriyor yüzü ve hemen hemen her makyaja da yakışacak bir ton. Özellikle de önümüz yaz ve yaz aylarında böyle şeftali tonlu allıklar çok güzel oluyor. Hem esmerlere hem de beyaz tenlere çok çok severek kullanılabilecek bir allık. Temiz bir pudra fırçasıyla da pembe olanı uygulayacağım. Bir kez dokundurduğumda pigmentasyonu görüyor musunuz? İnanılmaz yoğun bir pigmentasyonu var. Bunun rengini de çok sevdim. Böyle toz pembe, göze batan bangır bangır pembelerden değil. Yine birçok makyajınızda çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz, abartsanız bile çok problem olmayacak bir allık. Sonuncu ve ışıltılı olanı da pembe olanın üzerine uygulayayım. Sadece bir kez dokundurduğumdaki pigmentasyona bakın. Bu ışıltılı olduğu için fazla abartmadan uygulamak lazım. Şöyle. Özellikle bunu da merak ettiğim, acaba gözeneklerime dolacak mı ve belirginleştirecek mi? O yüzden hemen bir ayna alıyorum ve yakından bakıyorum.
Öyle bir şey yok. 3 allığın da yapısını gayet beğendim. Pigmentasyonları da gayet güzel. Benim favorim kesinlikle Just a Peach oldu. Özellikle bir tane alacaksanız buna şans verin derim. 5 tane dudak kalemi var ve 100 numaradan başlıyor. 180'e kadar gidiyor. 120, 140, 160, 180 şeklinde. Şimdi bunları tek tek swatchlamayacağım ama daha önce swatchlamıştım. Ekrana koyacağım resmini. Şu şekilde göstereyim. 3 tane nude renk, 2 tane de kırmızı ve bordo olacak şekilde koyu renk var. 120 numara. 140 numara It's Mine rengi. 160 numara. 100 numara Nude Stiletto. Son olarak da 180 numara. Renklerin swatchlarını gördünüz. Bir tanesini de uygulayayım istiyorum. Daha önce storylerde 120 numarayı çok uyguladım. Bugün de 140'ı uygulayacağım. Kalemlerin yapısı ne çok yumuşak ne çok sert. Çok yumuşak olunca birden dağılabiliyor. Çok sert olunca da boyamıyor genelde. Bu ikisi arasında güzel bir yapıya sahip. Hemen rujumu da uyguluyorum. Rujlar mat bitişli olmalarına rağmen dudağı çok fazla kurutmuyor. Bununla birlikte kalıcılık olarak da her stick mat ruj kadar kalıcı diyebilirim. Dün uzun saatler dudağımda durmasına rağmen eve geldiğimde hala biraz rengi vardı ki bütün gün bir şeyler yiyip içtim ve hiç rujumu tazelemedim. Ama tabii ki bir likit mat ruj kalıcılığında beklemeyin. Nihayetinde bunlar stick rujlar. Bununla birlikte dudakları parça parça göstermiyor, çizgilere vesaire durmuyor. Dudaktaki duruşunu gerçekten seviyorum. Benim favorim 100, 120 ve 140 numaraları oldu. 100 numara tam bir nude renk. 120 daha turuncuya yakın. 140'ta gördüğünüz gibi çok güzel bir gül kurusu. Eğer siz koyu renklerden hoşlanıyorsanız 160 ve 180'e de bakabilirsiniz. Kırmızı ve bordo. Eğer alacaksanız kalemleriyle birlikte almak çok mantıklı. Çünkü kalemleriyle rujları birebir aynı renk. Birebir aynı renk olduğu için de ruju sürdükten sonra bile kenar düzeltmelerini kalemle yapabiliyorsunuz. O yüzden alıyorken bence kalemiyle beraber alın. Görkito markasına ait ürünleri beraber inceledik. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlarınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşmayı ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.